Merhaba değerli izleyenler. iki bin yirmi üç yılının son özel röportajıyla karşınızdayız. Bugün iki konuğumuz birden olacak. Reeder Samsunspor Koçu İlker Salman'la birlikteyiz ilk olarak. Koç merhabalar. İstanbul'a hoş geldiniz.
Merhaba. Teşekkürler, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz buraya, bize davet ettiniz. Sağ olun.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz, çalışıyoruz. Bir sıkıntımız yok. İşte yani hani şükür diyelim. Ee, onun haricinde işte önemli maça hazırlanıyoruz. Yarın da maçımızı oynayacağız. Onu bekliyoruz.
Koç şimdi şöyle başlayayım. iki bin yirmi üçü vurgulamamın bir anlamı daha var. yüzüncü yıldayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıldayız. Ve yüzüncü yılda baktığımızda siz aslında çok büyük bir başarıyla Süper Lig'e geldiniz.
Evet.
Ee, playoff'ların şampiyonu oldunuz T B L'de. Biraz o günlere dönmek istiyorum. Geri dönüp baktığınızda geçen sezona dair neler kaldı aklınızda? Neler, hangi hisler kaldı?
Oh, yani çok his var ama bence en önemlisi çok ciddi bir gurur ve mutluluk var. Ee, çünkü bir şekilde üçüncü senemizin sonunda çok mücadele edildi, çok çalışıldı. Sadece bu benimle alakalı değil, ekip, yönetim, taraftar, herkes ve hak edilmiş bir şekilde yüzüncü yıla da denk gelmesi bence çok çok daha anlam kattı. Artı gene yüzüncü yıl olması sebebiyle de futbol takımımızın da çıkması. Yani iki takımın birden Süper Lig'e çıkması bilmiyorum tarihte var mıdır ama ben çok zannetmiyorum olduğunu. Ee, bizi çok mutlu etti tabii ki. Yani çok gururlandırdı. Ee, Samsun çünkü çok özel bir yer, çok özel bir şehir. Çok özel bir taraftarı var. Ee, yüzüncü yılda insanlara bu mutluluğu da yaşatmak bizi ayrıca gururlandırdı.
Koç şimdi baktığımızda hemen hemen Haziran sonunda bitti geçen sezonunuz.
Evet.
Sezonunuz bittiğinde neredeyse bütün takımların kadro yapılanması da sona ermişti. İşte tek tük transfer kalmıştı. Handikaplarını yaşadınız mı bunun?
Tabii ki bu zaten en büyük sıkıntı e, o oluyor. Özellikle bu e, sadece bizde değil bence son üç seneye baktığınız zaman playoff'tan şampiyon olarak çıkan takımların hepsi maalesef aynı sıkıntıyı yaşıyor. Çünkü çok e, geç bitiyor lig ve bu ligin bitmesi sebebiyle, geç bitmesi sebebiyle de transfer olanağınız çok fazla olmuyor. Artı tabii T B L ve Süper Lig normları çok çok daha farklı. Yani sadece oyuncu anlamında değil, organizasyon anlamında da çok ciddi yenilikler, yapılanmalar yapmanız lazım. Ee, ve bunların hepsi üst üste geldiği zaman da tabii ki hazırlık ve hazırlık dönemi bizim için çok iyi geçti diyemem. Ee, bunun zorluklarını yaşadık. Ee, bir de bizim gibi e, hem bütçesi hem kadrosu dar olan takımlarda olabilecek en kötü şeylerden bir tanesi oldu. İki tane oyuncumuz ki bir tanesi bir, bir buçuk ay olmadı. Sakatlık yaşadılar. Onlar da bizi çok etkiledi işin gerçeği.
Ama tabii ki bunlar sporun içerisinde olabilecek olan şeylerdi. Ee, biz de ona göre kendimizi, önlemlerimizi alıp elimizden geldiğince iyi hazırlanmaya çalıştık. Ee, kadromuzun çoğunu tuttuk. Geçen seneki oyuncularımızdan kalanlar oldu. Tutmak istediklerimiz ama çok ciddi rakamlara başka trans- takımlara giden arka oyuncularımız oldu. Ee, iyi bir kimya kurup daha önceki üç senede yaptığımız şeyi yapmaya çalıştık. Nedir o? Çalışmak, mücadele etmek, sonucunu beklemek. Şu ana kadar da onu yapmaya çalışıyoruz. Evet, kağıt üstünde çok başarılı olmuş olarak gözükmüyoruz şu anda. Sadece iki galibiyetimiz var ama oyun anlamında geliştiğimizi, oyuncuları anlam oyuncular anlamında geliştiğimizi düşünüyorum. Bunun da inşallah eninde sonunda skora yansıyabileceğini umut ediyorum.
Siz az önce vurguladınız. Şimdi aynı sezonda aynı şehrin iki takımının birden Süper Lig'e çıkması. Bunun sizin adınıza avantajları ya da dezavantajları oldu mu? Yani işte bütçeyle ilgili bir dezavantajı oldu mu? Ya da aynı anda Süper Lig heyecanlı şehirde yaşanıyor olması bir avantaj oldu mu?
Ya şimdi işin gerçeği çok avantaj oldu mu? Yani şu anda baktığım zaman çok net bir şey söylemiyorum. Yani şöyle söyleyebilirim. Ya futbol bizim A Ş. Ee, biz basketbol olarak dernekteyiz. Ee, A Ş'nin başkanıyla derneğimizin başkanı aynı ama hani dernek biraz daha kendi yağıyla kavrulmaya çalışan bir organizasyon. Ee, ve bizim orada işte dernek adı altında bulduğumuz sponsorlarla vesairelerle e, yürümeye biraz daha fazla çalışıyoruz. Ee, şehir anlamında da tabii ki çok ciddi bir heyecan vardı ama hani belki geçen sene hani her maç kazanılıyordu, işte şampiyonluğa oynanıyordu. Onun enerjisi daha fazlaydı. Hani bu senenin başında işin gerçeği gene taraftarlarımız geliyor ama hani geçen seneki heyecan var mı derseniz hani şu ana kadar çok olduğunu söyleyemem. Ama hani bundan sonraki süreçte mutlaka e, artarak olacağına inanıyorum. Çünkü bizim için çok önemli bir etken seyirci. E, ve onların desteği bizi çok yukarıya çekebiliyor. İnşallah bundan sonraki süreçte artarak devam edebilir diye düşünüyorum. Hani bütçe anlamında o konularda çok vakıf değilim ben işin gerçeği. Yani hani genel menajerimiz Emre daha vakıf o konularda ama elimizden geldiğince e, biz bütçemiz doğrultusunda hep iş yapmaya çalıştık üç senedir. Bu sene de aynı şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, artı mı oldu, eksi mi oldu orasını tekrar söylüyorum. Çok net bir şey söyleyemeyeceğim yani.
Şu dakikaya kadar iki galibiyetiniz var.
Evet.
Ama doğrudan rakiplerinizi yendiniz.
Evet.
Ee, biraz bu anlamda pozitifini söyleyelim. Bir de şöyle bakınca son haftalardaki sonuçlarda e, kağıt üstünde hep yakın sonuçlar var. Geriden geldiniz, maçın içinde kaldınız, maçın içinde tutunmayı başardınız. Ee, nasıl görüyorsunuz şu an bu anlamda durumunuzu?
Şimdi ben son beş maç üzerinden birazcık konuşmak istiyorum. Çünkü maalesef bizim üçüncü haftadan itibaren e, ciddi sakatlıklarımızı yaşadık. Yani özellikle uzun oyuncumuzun dört hafta e, uzun oyuncusuz oynadık. E, oralarda sadece Konate'nin değil, işte Metin parmağı kırıktı, Türk oyuncularımızdan da iki kişinin sakatlığı vardı. Ve o süreçler bizi gerçekten çok zorladı. Fakat özellikle Darüşşafaka maçından itibaren işte yeni yaptığımız takviyeyle beraber hem oyun anlamında gelişebileceğimizi hem de rotasyon anlamında biraz daha rahatlayacağımızı düşünmüştük ki öyle de oldu. Yani Darüşşafaka maçına yetiştirememiştik Kayseri ama o maçta sonuna kadar oyunun içerisindeydik. Daha sonra e, Bursa'yı maalesef uzatmada kaybettik ki kazanma ihtimali çok yüksek bir maçtı. E, ve ondan sonraki süreçte de hep böyle yakın giden maçlar ya da son toplarda kaybettiğimiz, basit hatalar yaptığımız maçlar oldu. Ya bu bizi umutlandırıyor. Niye umutlandırıyor? Çünkü ben e, skor tabii ki bu işin olmazsa olmazı. Ama ben hep oyunun içerisindeki dinamiklere, oyuncunun gelişimine ve takımın gelişimine daha fazla bakmaya çalışan bir antrenörüm. Oralarda biz geliştiğimizi düşünüyorum ama tabii ki kaybetmek e, oyuncular üzerinde, hatta benim de üzerimde, kulüp üzerinde, herkes üzerinde negatif bir etki yaratabiliyor. Ama biz bunu daha fazla çalışarak, daha fazla konuşarak çözme yoluna gidiyoruz. Çünkü başka bir şansımız yok. Yani, yani çalışmaktan başka ekstra yapmamız gereken bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Bu bizi umutlandırıyor. İki tane evet ciddi, şu andaki sıralamada baktığınız zaman rakibimizi yendik. Ama rakiplerimizin de ekstra aldığı galibiyetler var. Sonuçta burası çok zor bir lig. Herkes herkesi yenebiliyor. Ama ben hani işin gerçeği bir seri yakalayıp birazcık daha rahatlamamız gerekebildiğini ve rahatlayabileceğimizi düşünüyorum.
Şimdi ilk devre hemen hemen sona ermek üzere.
Evet.
Ligi yarıladık. Ee, sanıyorum bu sene yola çıkarkenki hedef de bu ligde kalıcı olmaktı.
Tabii ki.
Nasıl başaracaksınız bunu?
Çalışarak. Yani ben tekrar söylüyorum. Benim yani benim başka söyleyebileceğim, çünkü yapabileceğimiz bir şey hani şöyle bir şey yok. Ya biz işte kötü durumdayız. Hadi gidelim beş tane inanılmaz paralara oyuncular alalım. İşte oyuncular bizi kurtarsın. Yani böyle bir bakış açımız hiçbir zaman olmadı. Benim hiçbir zaman olmadı. Ben hep ekibe ve takıma çok inanan bir antrenörüm. Ekibim muazzam çalışıyor. A'dan Z'ye hepsi. Takımım iyi çalışıyor. Ben bir yerde bir şekilde bunun döneceğine inanıyorum. Çünkü üç senedir hep bu bizi ayakta tuttu. Hep böyle yaptık. Evet, zor bir dönemden geçiyoruz ama bu dönemden de bir tek daha fazla çalışarak, daha fazla kenetlenerek, daha fazla isteyerek çıkabileceğimizi düşünüyorum yani.
Peki e, imkanlar dahilinde eğer imkanınız olsa bu kadroda bir değişiklik, bir takviye gibi bir düşünceniz var mı? Tabii yani bu imkan da hem kulübün maddi imkanları hem de oyuncu piyasası da, ikisinden de bahsediyorum.
Evet. Evet.
Ya şöyle esasında bir tane daha yabancı oyuncu almak istiyorum. Çünkü bizim beş yabancımız var e, ve kadromuz çok geniş olmadığı için herhangi birinin sakatlığı ya da e, bir formsuzluğu durumunda e, eksik kalabiliyoruz ki bunun da maalesef canlı örneğini işte e, Konate sakatlandığında yaşadık. Yani o yüzden hani eğer imkanlar doğrultusunda olursa bir tane daha yabancı oyuncu almak istiyorum. Yani bu çünkü ben rekabete de inan bir antrenörüm. Şimdi Türk oyuncular arasında bir rekabet var ve ben geliştiklerine de inanıyorum Türk oyuncularımızın. Ee, ama yabancılar arasında çok ciddi bir rekabetimiz şu anda yok. Çünkü beş yabancı var ki beşi de oynayacağını biliyor. Ama orada bir altıncı yabancının olması bence onların da bir şekilde e, rekabete girmelerini sağlayacaktır. E, çünkü rekabet aynı zamanda geliştirir diye düşünüyorum. E, imkanlar doğrultusunda olursa bir yabancı oyuncu da almak istiyorum.
Pozisyon?
<laughs> Pozisyon. Ee, vallahi herhalde kısa alırım. Almam gerektiği zaman.
Şimdi sizden sonra e, bir röportajımız daha olacak.
Alabilirsem yani.
Göktuğ'yla da konuşacağız.
Evet.
Ama size de sormak isterim. E, altyapılardan yetişirken Göktuğ e, oldukça büyük umutlar bağlanan bir oyuncuydu.
Evet.
E şimdi yirmi iki yaşında, hala genç ve gelişime açık da bir oyuncu ve uzun süredir de birlikte çalışıyorsunuz.
Evet. Üçüncü senemiz bu sene.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Göktuğ'un özellikle T B L sonrası bu sene ligdeki çıkışını?
Benim hiç şaşırdığım bir şey değil. Çünkü benim için çok gerçekten e, normal karşıladığım bir şey. Çünkü Göktuğ çok çalışkan bir oyuncu bir kere. Onu çok net söyleyebilirim. E, ilk geldiği günden itibaren de e, sadece onun gelişiminde tabii ki kendi çalışmasından ziyade çalıştığı bütün asistan antrenörüne çok ciddi emekleri var. Çünkü her türlü imkan bulduğunda hep çalıştı ve e, antrenörler arkadaşlar da hep onu çalıştırdılar. E, bence çok çok daha iyi yerlere gelecektir. Bunda hiçbir kuşkum yok. Çok düzgün bir karakter ki takımdaki bütün oyuncularım öyle. E, bence o e, hem bizim takımımızdaki hem diğer takımdaki hem genç hem Türk oyunculara da bir örnek teşkil edebilecek bir pozisyonda. Çünkü çalışılırsa, işte doğru zamanda doğru yerde olursa ilerleme gösterebileceğini kanıtlamış olduğunu düşünüyorum. Bizim için de önemli bir oyuncu. Bir tek bu senenin başında tabii T B L biraz daha farklıydı. Orada hem size olarak çok daha kuvvetli kalabiliyordu. Ama bu senenin başında burada şimdi aynı size'lar olduğu için ilk başta da biraz ben zorlandığını düşünüyorum ama daha sonra alışma sürecini kısa tuttu ve alıştı ve şu anda da iyi performans sergiliyor. İnşallah bu şekilde artarak devam edebilir. Sadece onun üzerinde değil, takımımızdaki diğer genç oyuncular da aynı şekilde E, gelişim kat ediyorlar. Hani belki Göktuğ kadar ön plana şu an çıkmış değiller ama ben eminim ki de eminim onlar da eninde sonunda mutlaka o aşamayı, o gelişimi gösterecekler. Çünkü gerçekten çok iyi çalışıyorlar.
Koç, biraz da sizden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Ee, şimdi T B L'de iki kez yılın koçu seçildiniz.
Vallahi yani teşekkür ederim. Kim seçti bilmiyorum ama sağ olsunlar yani.
Şimdi buraya geldiniz, Süper Lig. Ee, T B L'de playoff şampiyonluğu sonrası aslında sizin adınıza da bir meydan okuma buraya gelmek.
Evet.
Ee, sizin adınıza nasıl geçiyor bu süreç ve bundan sonraki hedefiniz ne olacak?
Şimdi sondan başlayayım. Tabii ki hedefim hep buralarda kalmak. Yani sonuçta burası en üst seviye ve buralarda kalabildiğiniz takdirde hem kendi adıma hem kulüp adına mutlaka çok çok daha olumlu olacağını düşünüyorum. Ya ben evet T B L'de özellikle son üç senede hep takım da başarılı oldu. Bu hep aynı şeyi söylüyorum belki ama sadece benimle alakalı değil. Yani üç sene boyunca gerçekten çok iyi ekiplerle çalıştım. İşte asistanından menajerine, malzemecisinden tut herkese kadar. Yani onların çok ciddi katkıları vardı. Ee, belki tabii head coach olduğumuz için sonuçta ben gözüküyorum ama onların da hakkını buradan tekrar teslim etmem lazım. Gerçekten onların çok ciddi katkıları var. Hepsine ayrı ayrı tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi tabii T B L ile Süper Lig'in dinamikleri farklı. Yani ben daha önce asistan olarak bulundum iki sene. Ama hani o bunun üzerinden de bir dört beş sene geçti. Yani şimdi buradaki kalite çok farklı. Çok üst seviye. Özellikle yabancı oyuncular arasındaki bütçeden kaynaklanan kalite farkı işte o maçların sonundaki belki de bir top iki topu çok belirleyici olabiliyor. Ya ben hani antrenör olarak kendime güvenen bir antrenörüm. Yani bir düzen içerisinde oynamaya ve düzen içerisinde oynatmaya çalışan bir antrenörüm. Ee, yapacağımız şeyleri oyunculara ikna etmeye çalışan bir antrenörüm. Çünkü oyuncuların ikna olmasını isterim. Çünkü oyuncu ikna olmadığı takdirde istediğiniz kadar siz anlatın. Ee, ikna olmadığı şeyi yapma ihtimalinin çok fazla olmadığını düşünen bir antrenörüm. Ee, benim için de tabii ki çok ciddi bir challenge burada, burası. Gene hatta e, işte böyle belki birazcık daha e, sınırlı bütçelerle yapılan kadroda başarılı olmak, başarılı olabilirsek e, benim için çok çok daha pozitif bir şey olacak tabii ki. Çünkü biz üç senedir, e, daha önceki senelerde de T B L'de hiçbir zaman çok büyük bütçelerimiz olmadı. Hatta her sene farklı kadrolarla oynadık. Ama bir şekilde ekiple beraber çalışarak hep başarılı olduk. Yani ben burada da bunu yapabilmenin sadece benim açımda değil esasında bütün antrenörler ve kulüpler için de iyi bir örnek olacağını düşünüyorum. Çünkü çok aşırı paralar harcamadan da ben her zaman başarılı ya da iyi şeyler yapılabileceğine inanan bir antrenörüm. Yani eğer başarılı olursak bunu yaptığım için çok mutlu olacağım işin gerçeği. Yani en büyük hedefim de o. Yani inşallah yani onun için de çok istiyorum. Hani çünkü ben şeye de karşı bir antrenörüm.
Kalıplara, yani o bu ligin oyuncusu, o şu ligin oyuncusu, bu buranın antrenörü, o buranın antrenörü. Yani ben bunu da e, başarılı olduğumuz takdirde yıkmak demeyeyim de farklı bir bakış açısı e, sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yani e, çalışarak her şeyin yapılabileceğine inanan bir antrenörüm. İnşallah da becerebilirim.
Koç, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Hem sizin koçluk kariyerinizde hem de bu sene de zorlu bir yolculuğunuz var.
Çok sağ olun. Evet.
Ee, kolaylıklar diliyoruz. Kalıcı olmanızı diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Size de programlarınızda bundan sonrakilerde başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz koç.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, röportajımızın ikinci bölümünde konuğumuz bu sefer Reeder Samsunspor'un oyuncusu Göktuğ Baş ki sezonun önemli yükselen yıldızlarından biri. Göktuğ merhaba.
Merhaba.
Biraz heyecanlısın biliyorum.
Evet, evet biraz heyecan var.
Göktuğ, ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi e, altyapılardan biz seni biliyoruz. T B L'deki performansını biliyoruz. Ama daha Süper Lig izleyicileri için biraz kendini tanıtır mısın? Kimdir Göktuğ Baş?
Ee, Göktuğ kimdir? Ee, basketbol Anadolu Efes altyapısında başladım. Ee, on beş yaşındaydım Anadolu Efes'e geldiğimde. Ee, böyle gelişti altyapı. Sonrasında Sams e, Türk Telekom'a transfer oldum. Bir sezon Türk Telekom'da oynadım. Orada pek forma şansı bulamadım ve daha e, A takıma ilk kez çıkmıştım. Adaptasyonum zor oldu. Ondan sonraki sezon Samsun'a geldim ve böylece ilerledi. <laughs> Evet, Samsun'da böylece ilerledi.
Şimdi Efes yıllarından biraz bahsetmek istiyorum.
Efes yılları, evet.
Ee, B G L'de şampiyonluk yaşadınız.
Evet, çok özel bir şampiyonluktu o da.
Ee, neler hatırlıyorsun? Senin gelişimine ne gibi katkıları oldu bunun?
Ee, şöyle, hmm, A- e, B G L'de ilk senemdi benim. Yani kendi yaşıtlarımdan büyüklerle oynayacaktım. Ben iki bin birliyim. doksan dokuzu kontenjanlar ve iki binli oyunculara karşı oynadık. Ee, şöyle bir avantajım vardı. Mesela doksan dokuzlar vardı A takımla çıkan. Bizden büyükler Yiğitcan Saybir, Arda Erdoğan. Onlar hem A takımla çıkıyorlar, sonra gelip bizle idman yapıyorlardı. Oradaki tecrübeleri, tecrübeleri aslında bize aktarmış oluyorlardı. O çok iyi oldu bizim için. Sonrasında hatta bazı maçlara gelemedikleri de olmuştu, şey olmuştu. Çok ciddi süreler almıştım küçük yaşıma rağmen. Kendimden bir yaş iki yaş büyüklere karşı oynama fırsatı bulmuştum. Bu benim için çok iyi olmuştu. Yani nitekim sonlara şampiyon olmamız en özel anı olmuştu zaten o işin en, en güzel yeri olmuştu şampiyon olmamızda.
Peki aslında başka bir şey soracaktım ama bunu hemen şuna bağlayayım. Ee, orada bir size dezavantajı yaşamışsın belli ki.
Evet, o zamanlar dört beş numara ağırlıklı oynuyordum. Onun dezavantajını çok yaşadım ve daha inceydim o dönem. O yaşlarımda.
Şimdi bu sene geçen seneye göre de biraz size dezavantajın var.
Evet.
Bu oradaki tecrübelerin o anlamda sana faydalı oluyor mu?
Şöyle aslında size dezavantajı dört numara oynarken size deva-, dezavantajım biraz oluyor. Boyum biraz kısa kalıyor ama, e, koç beni Geçen seneden itibaren üç numara oynatmaya başladı. Orada da denemeye başladı. üç numara oynadığımda kendimi çok daha rahat hissediyorum. Daha size'lı oluyorum çünkü match-up'larıma göre.
Size'ın ötesinde ama match-up'larında daha böyle güçlü, uzun sürelerdir buraları oynayan, daha ne diyeyim, daha sert, daha delici oyuncular var.
Evet, evet. Sert. Ya aslında sertlik olarak kendime güveniyorum o konuda. Çünkü ben bunun için çok çalıştım. iki üç yazdır özellikle hiç boş geçmeden hep çalıştım. Benim asıl zorlandığım kısım size olan bölüm değil de biraz daha oyun bilgisi olan kısım, tecrübe kısmı. Benim biraz daha zorlandığım kısım o kısım.
Peki şimdi senin kariyerine bakınca e, bence enteresan bir nokta var. üç çarpı üç milli takımına forma giydin.
Evet.
Neden?
Ee, neden? Çünkü e, o dönem ben hiç B G L'de de çok az forma şansı bulmuştum ve e, dizimden bir sakatlık yaşamıştım. Bir altı ay kadar hiç basketbol oynamamıştım. Ondan sonra geri döndüm. O sene de finalde kaybetmiştik Bandırma'ya. Hani sonuna doğru yine oynadım, süre aldım ama ciddi bir maç eksiğim vardı ve U on sekiz Avrupa Şampiyonası da vardı o sene. Benim bir şekilde bu eksiği kapatmam gerekiyordu. Tabii o dönem koçumuz Gökhan Güney'le de konuştuk. Hani U on sekiz Avrupa Şampiyonası. O da izin verdi benim oraya gitmeme. Ben, Atakan, Çağatay, İnanç orada güzel oldu bizim için. Hem maç şeyimizi attık orada. Hem de şöyle oldu, biraz daha e, normal basketboldan biraz daha farklı üç çarpı üç. Biraz daha sert bir spor, evet.
Evet, daha, daha farklı.
Biraz daha şova dayalı ve sert bir spor. E, böyle olunca ben de e, sert bir spor olmasından dolayı biraz kolay adapte oldum oraya. Bir de hem uzun savunabilmem hem kısa oyunu savunabilmem orada büyük avantaj oldu. E, sonunda da nitekim e, dünya ikincisi olduk orada. Çok yani güzel oldu bizim için. üç çarpı üçe de yani yine olsa yine giderim yani boş bir vaktimde orayı. Çünkü biz hani üç çarpı üç olarak değil de milli takım olarak görüyorduk her zaman. Hani oradaki başarı için de elimizden geleni yaptık. Normal milli takım neyse üç çarpı üç milli takımı da oydu bizim için.
Şimdi Anadolu Efes altyapısındayken çok umut vaat eden bir oyuncuydun. Özellikle atletizmi çok dikkat çekiyordu. Sence neden Anadolu Efes olmadı sonra? Diz sakatlığı mı?
Ee, sakatlığına tabii ki etkisi vardı da bunu bahane etmek doğru olmaz. Ee, o dönem dediğim gibi dört numara oynuyordum. dört beş numara oynuyordum daha çok. Size olarak yetersizdim. Ee, önümde gerçekten iyi yabancılar vardı o dönem. Ve e, Türk olarak da o dönem sahibi de, e, Yiğitcan sahibi de o dönem A takım çıkmıştı falan. Hani Türk oyuncu şeyi aslında orada doluydu. Yani çok zordu orada şansım ama Koç Ergin Ataman beni e, kampa getirdiler aslında, Bormio kampına. Orada bir ay kadar takımla birlikte antrenman yaptım, şey yaptım ama e, yetersizdim o dönem. Şutum da daha yetersizdi. Oyun bilgim çok kötüydü o zamanlar. Çok böyle sahayı göremiyordum.
O yüzden olmadı Anadolu Efes.
Peki ta, aslında başka bir şeyle devam edecektim ama yine tam bu noktada bir notum var. Ee, ona sen vurgu yapmış oldun. Bir röportajın var. Şöyle bir şey söylemişsin. Bence atletizm ve oyun görüşü olarak yeterli seviyedeyim. Ayrıca saha içindeki savaşçı karakterimin bana çoğu zaman olumlu sonuçlar verdiğini düşünüyorum. Es- eksilerde ise en çok öne çıkan şey şut. Çok çalışıp şut konusunda bir istikrar yakalamam lazım. Bunun farkındayım.
Evet.
Yeterli seviyede misin?
Ee, henüz daha gelemedim ama, e, özgüven olarak bir problemim kalmadı. Çünkü ben şutun, tamam çalışmak da çok önemli şutta. Tekrar sayısı, her şey, idman yapmak çok önemli ama biraz da psikolojik bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani o biraz da benim kafamda aslında. Orayı da aşmaya başladım. İs-, en azından artık eskiden topu aldığımda çok düşünüyordum. Acaba atsam mı, atmasam mı? Her zaman benden daha boş birini arıyordum. Ama şimdi özgüvenli bir şekilde atıyorum. Ee, bunda koçun da çok etkisi var. Çünkü atmadığım her şut için bana kızıyor. <laughs> Ee, yine de çok çalışmaya devam edeceğim. Daha da üstüne koyacağım.
Ee, Samsunspor'da üçüncü yılın.
Hı hı.
Sen Telekom'a biraz vurgu yaptın, onun için oraya geçiyorum. Ee, T B L'de oynamak sana neler kattı? Çünkü dinamikleri Süper Lig'de çok farklı.
Çok daha farklı. Evet. Ee, şöyle T B L'de bir kere çok sert bir lig ve herkes, yani çok tecrübeli oyuncular var orada. Yaşları da büyük oyuncular var, çok tecrübeli oyuncular var. Orada gerçekten basketbol oynamayı öğrendim diyebilirim. Hem sertlik açısından hem de doğru işleri yapmak açısından. Çünkü, eee, söylediğiniz gibi atletizmim de olan bir oyuncuyum. Eee, nerede koşmam gerektiğini, çünkü her zaman koşarsam da hiçbir işe yaramıyordu. Doğru zamanda doğru şeyi yapmayı öğrendim. Çok da süre bularak çok etkisi oldu.
Şimdi şöyle bir handikap var. Bu T B L oyuncusu yaftasını almak o kadar kolay ki. Ee, o yaftadan kurtulduğunu düşünüyor musun bu sene? Ya da sezon sonunda baktığımızda Süper Lig'de kalıcı olabileceğini öngörüyor musun?
Eee, ya tabii, eee, küstahça cevap vermek istemem ama yani artık burada olmak istiyorum. Hani buranın oyuncusu muyum bilmiyorum ama ben artık burada olmak istiyorum ve burada kalmak için de elimden gelen her şeyi yapacağım. Çok çalışacağım.
Koç sana neler kattı? Birlikte çalışıyorsunuz üç senedir.
Evet, evet. Koç bana her şeyden önce özgüven kattı. Ee, bu en önemlisiydi. Bana güvendi. Ee, bu yani çok güvendi bana ve oynattı. Arkamda durdu. Bu kadar.
Şimdi ben ona da sordum. Seni e, anlattıklarını röportajda izlersin artık.
Çok merak ediyorum.
E, sana onu sordum ama şunu da sormak istiyorum.
<laughs>
E, biraz önce konuştuğumuz o konu, size'a vurgu yaptı koç.
Hı hı.
E, sezon başında bir handikap olarak gördüğü şeyi artık aşmaya başladı dedi ve zaten son dönemde e, İşte skor katkın daha arttı, takıma katkın daha arttı. E, yendin mi artık e, handikap olan, dezavantaj olarak düşündüğün şeyleri?
Ee, koç sağ olsun avantaja da çevirdiğimi düşünüyorum. Çünkü biz e, switching man to man savunmasını çok yapıyoruz. Switch çok yapıyoruz. Pick and roll'de, off pick'lerde. Ve switch yaptığımda yani daha da rahat oluyorum. Bu sefer kısanın da karşısında kalabiliyorum. Uzun bir oyuncunun da arkasında değil, daha çok önden kalabiliyorum. Yani hem kısa hem uzun oyuncuyla savunmaya çalışıyorum. Bunu da öğretti koç bana. Avantaja çevirmemde çok yardımcı oldu, evet.
Olsun sor. E, bu sene kendinizi nasıl görüyorsun? Şimdi iki maç kazandınız. E, son beş maçınız çok yakın skorlarla bitti. Nasıl kıracaksınız sence bu döngüyü? O maç sonu oynamayı, o tecrübeyi nasıl yansıtırsınız ve o galibiyet serisi gelir mi?
Ya, ya öncelikle baktığınızda iki galibiyet, evet, ama şu an beş bile olabilirdi, altı bile olabilirdi ama biz de çok üzgünüz bunun için. Çünkü gerçekten çok yakın maçlarda, uzatmalarda, son saniyelerde. Ee, baktığınızda tecrübeli isimler de var aslında takımımızda. Sekenli gibi. Ee, daha önce işte buralara oynamış oyuncular var. Ee, bunu aslında biz biraz daha, e, daha da takım olduk. Sene başından beri yine takım gibi hareket ediyorduk ama artık bu kötü gidişat bizi daha da birbirimize kenetledi. Kötü kötü gidişatı da e, en yakın zamanda kırmak istiyoruz.
Baskı hissediyor musunuz?
E tabii ister istemez oluyor baskı. Her maça çıktığımızda, her karar verirken oluyor. Ama e, bu konuda koç da Emre abi de bizi biraz rahatlatmaya çalışıyor. Çünkü baktığında kağıt üstünde çoğu rakiple dengeler farklı olsa da sahada kazanılıyor maçlar ve sahada yapmamız gereken şeylere odaklanmaya çalışıyoruz. Bu baskıyı böyle kırmaya çalışıyoruz.
Peki son olarak senin hedeflerinle bitireyim. Kendini nerede görüyorsun önümüzdeki seneler için? Ne yapmak istiyorsun? Nereye kadar çıkabilirsin ve o potansiyeline yakın mısın şu anda?
Hmm, A milli formayı giymeyi çok istiyorum. Ee, küçüklüğümden beri çok istiyorum. üç çarpı üçte nasip oldu ama inşallah A milli formada nasip olur bana. Ee, bunun için de elimden geleni yapacağım. Ee, Türkiye'de bir hani pozisyonumda hani ismimin duyulmasını istiyorum yani. Hani bir Göktuğ Baş var densin istiyorum. Evet.
Göktuğ, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, güzel bir kariyer olsun, sağlıklı bir kariyer olsun, ee, sakatlıktan uzak olsun ve bu sene de umarım gönlüne göre geçmeye devam eder.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Bu, bu hafta iki bin yirmi üç yılının son röportajında iki konuğumuz vardı. Reeder Samsunspor koçu İlker Salman ve oyuncusu Göktuğ Baş'la birlikteydik. Ee, yıla bu röportajla veda ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.